Merhabalar arkadaşlar. Herkesin mübarek gecesi, herkesin berat gecesi mübarek olsun.
Herkesin berat Gecesi mübarek olsun.
Biliyor musunuz biz berat Gecesi.
Bugün Allah'a dua edersek bütün dualarımız kabul oluyor.
Kabul oluyor.
Allah'a tövbe edersek de bütün günahlarımız
kabul oluyor.
Bütün günahlarımız affediliyor.
Merhaba.
Hadi arkadaşlar,
Bugün
bugün gece hepimiz dua edelim. Bir de namaz kılalım.
Arkadaşlar.
Hatta
bilenler Kur'an okusun.
O zaman Allah bizi çok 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 sever.
Allah o zaman bizi çok çok sever.
Arkadaşlar,
Bugün
bugün videomuz bitti. Bir dahaki videomuzda
görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Herkese. Bay bay.
Bay bay.